Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım.
Oyunmania şehri. Sene 2025. Oh hava mis gibi. Burgerlerimi de yiyorum. Keşke Muhammed de burada olsaydı. Muhammed neredesin sen? Yanıma gelseydin keşke. Bu mükemmel havanın da tadını çıkartırdın Muhammed. Neyse bir dahakinde Muhammed'i de çağırırım artık.
Yardım edin, yardım edin.
Ah bu kim?
Lütfen yardım edin.
Bu kim böyle? Sen kimsin? Ne işin var senin burada? Sen kimsin? Nasıl bir şeysin sen böyle?
Benim adım Tung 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 Sahur.
Tung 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 sahur mu? <laughs> O nasıl bir isim öyle?
Lütfen benim ismimle dalga geçme. Ben gizemli bir adadan geliyorum.
Gizemli bir adamı.
Ben oranın kralıydım. İsyan çıktı ve herkesi tutukladılar. Ben zar zor kaçtım.
Gel bu işi içeride konuşalım. Çok önemli bir durummuş gibi gözüküyor.
Tamam hadi konuşalım.
Hem de acıkmışındır. Gel içeri.
Tamam.
Şimdi bu meseleyi daha iyi anlat bakayım. Ne olmuştu?
Krallığımızı ele geçirmişlerdi ve ben de zar zor kaçtım. Beni dövdüler. Senin yanına gelmek zorunda kaldım.
Tamam, sana yardım edebilirim. Ama bu gizli adayı nasıl bulabileceğim ki? Bir harita ya da başka bir şey var mı?
Merak etmeyin bende bir harita var. Haritayı alıp yolunuza bakabilirsiniz.
O zaman merak etme. Senin intikamını alacağım.